Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Like atıldıysa, abone olunduysa videomuza geçiyorum. Arkadaşlar bugün tatil yapacağız. Gerçekten tatil yapacağımız için sizlerle ben de çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir tatil olur. <laughs> Gelin şimdi ben tatili açayım ve sizleri çağırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi buraya bayıldım. Çok güzel bir tatil yeri, havuz. Burası yani benim otelim oldu. Otelimizin havuzu arkadaşlar. Sizin, benim, yani takipçilerimin havuzu. Arkadaşlar niye buraya attım? Niye buraya attım? O kaydıraktan geleceğiz arkadaşlar şimdi. Ben de çok heyecanlıyım. Allah'ım yarabbim. Şöyle olsana bir Allah Allah. Kaydıraktan kayacağız. Arkadaşlar sesim çok kötü çıkıyor. <coughs> Hiç kusuruma bakmayın. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Yani sizlerden çok özür dilerim. Videonun içinde hasta olduğum için böyle şeyler oluyor. Kayıyorum. Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar çok zor durdum gerçekten. Şimdi bir daha dalıyorum. Ay ben niye arkadaşlar mayosuzum? Yani mayomu giymemişim. Mayomu bir giydim. Tamam şimdi dalıyorum. Arkadaşlar nasıl dalanıyor? Bir dakika, ay pardon. Ve arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Burada altı bakın. Ta karşıdan arkadaşlar oradaki karşıdan buraya geldim. Burada ben gerçekten denizde bayağı yüzüyorum.
Ay arkadaşlar. Ben bir üstümü değiştireyim. Yani mayom yüzünden herhalde kızdı. Benim de mayom aynı. Hayır. Sen bana kızdın ablacığım. Arkadaşlar ben bu mayoyu giyeceğim. Artık yapacağım bir şey yok yani. Arkadaşlar lütfen yine arkadaşlara kötü davranmayalım. Onun da yüzmeye hakkı var mesela. Yani kendim. Bizim de yüzmeye hakkımız var. Ben bu kıyafeti kaydedeceğim. Bunun yerine. Arkadaşlar çok şey. Oyun yavaşladı. Bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar az önce olan olay için. Oyun yavaşlıyor ikide bir. Benim yapabileceğim bir şey yok. Neyse bunu ben yapmıyorum. Ama sizlerden de özür dilerim. Oha. Zıplama rampası. Ben 2 saattir şu güvenlik şeyinden atladım. Arkadaşlar çok... <laughs> Arkadaşlar gerçekten bayıldım. Çok güzel. Her yeri çok güzel olacak. Ya kiminse artık. Bayıldım. Arkadaşlar midem bulandı bu. Kusacağım herhalde olsa. Arkadaşlar havuza kusacağım. Bu arada benim kardeşim bir kere kustum. Size isterseniz resmini gösterebilirim. Varsa sonraki videolarımda. Arkadaşlar bunun üstüne çıkacağım. Arkadaşlar oyun yavaşladı. Gerçekten bayağı bir yavaş şu anda. Siz videoyu hızlandırabilirsiniz. Ama gerçekten özür dilerim yani. Böyle şeyler olsun istemedim. Yani istemem. Siz burada boşuna mı videoyu izliyorsunuz arkadaşlar? Lütfen izleyin. Lütfen. Part vereceğim. Bir dahaki videomda part part vereceğim. Arkadaşlar elmas partı vereceğim bir dahaki videomda. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa vermem. Arkadaşlar benim yavaşlamam şaka mı yani? Oyun yavaşladı. Ben oyunu düzeltip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar düzelteyim derken iyice yavaşladı.
Ay. Yani arkadaşlar böyle şeyler geliyor. Özür dilerim. Ben en iyisi şey yapayım. Şimdi oyundan çıkacağım. Geri geleceğim. Hatta bir dahaki videomda görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bu hiç olmadı. Çok özür dilerim. Gerçekten yani sizlerden özür dilerim. Gerçekten. Arkadaşlar gerçekten özür dilerim. Çarpıya basmak istiyorum. Gerçekten özür dilerim. Ama siz çok harikasınız. Takipçilerim. Hoşçakalın. Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi gitmeliyim ama yakında tekrardan geleceğim. Sizleri göreceğim. Arkadaşlar oyun iyice yavaşladı. Görüşürüz. Gerçekten görüşürüz yani. Görüşürüz.